Buenos dias.
Buenas,
Buenos dias.
Buenos dias Tuba.
Buenos.
Buenas Cuba.
Buenas.
Ay, buenas. <laughs>
Buenas. Expresar enfermedad. Birisi çevirsin bakayım.
Hast, hastalıkları.
Hastalık.
Hı- Ekspres hastalık.
Expresar.
Hızlı hastalık. Gelip geçeceğim.
İf, ifade etmek. Değil mi?
Fark etmek evet.
Hı. Tatsız bir konu ama lazım olabilir. Ne olur ne olmaz. Bunları da öğrenelim. <clears throat> Bunu öğrenirken de bir tane daha fiil ekliyoruz. Ekliyoruz. Doler fiili. Doler fiilinin tam Türkçesi bilen var mı?
Ee, altı kırk beş. <laughs> Şakaya bak.
Şimdi ben cahil gene bağlantıyı kuramadım. Niye? Ne? altı kırk beş ne?
Dolar ya işte dolar. Zengin ağzıyla söylüyormuş gibi.
Aman üf, tamam okey. <laughs> altı kırk beşte mi bıraktın sen?
Tam böyle bir hiç hatırlamıyorum.
Uhu.
Tamamen sıktım ya. Ama tam tam zengin ağzıyla dolar diyormuş gibi değil mi?
<laughs>
Dolar.
Görer. <laughs> Hiç de alakası olsa. Yok mu?
Acı çekmek mi? Acı vermek.
Acı çek. Aa, ha, acı veriyor. Aynen öyle. Acı <clears throat> veya
Acaba e varmış alakası hocam işte.
<laughs> Ah güldürme ya.
Ne oldu? Yanladın mı dolar?
peki acı veya ağrı vermek.
Tamam.
<coughs> Aynen. E, niye bu şekilde? Yani niye ağırmak veya acımak değil, acı vermek, acı. Çünkü gustar gibi kullanacağız.
Hmm, O veriyor.
He.
Burada da İspanyol'un mantığı biraz ters. E, gustar gibi kullanıyorsak ne yapıyorduk? Açık özneleri hep A ile veriyorduk. Doğru mu? Şöyle yapacağım onu. Ondan sonra olmazsa olmazlarımız M, M,
T,
T, tabii.
Ha.
T, L, L.
L. Nosos L.
nos,
Boss.
L.
oy, os, ha.
Let's.
Cımbızla çıkarıyorum ha.
Ben kurguda bunu acayip biliyormuşuz gibi ayarlarım.
<laughs> Less.
Olmazsa olmazlarımız M, T, L, nos, os, les. Arkasından gusta veya gustarın altıncı çekimi. Arkasından da acıyan veya ağrıyan yerimiz. Acıyan veya Evet, şimdi geldik Elif ve yumuşak yere. A, ağrıyan. Doğru mu?
Tabii.
Doğru.
Ağrıyan yer. Birkaç tane cümle yapalım.
Bir şey diyeceğim. Gusta mı?
Gusta veya gustan.
Gusta veya Gustan. Tamam.
Aha.
Kalıp şimdi doları mı oraya oturtacağız? Yoksa Gusta'ya mı?
Ay ne gustası ya.
Yok yok, doleri gustar gibi kullanıyoruz ya, onun örneğini verdiniz
İşte onun için.
Tabii tabii.
Heh, öyle yapıyorduk.
hocam bence.
Tabii.
Şimdi aynen aynen. Ay sağ ol. <laughs> Duele veya duele.
Dueli.
Ay kafa tamamen gitti. Doler fiili o'su u e diye çekiliyor. Dolayısıyla tekil duele veya duelen arkasından da acıyan yerler. Yer veya yerler. Şimdi örneklerle oturtturalım. Ee, nasıl tekil çoğul kullanıyoruz, ne yapabiliyoruz, ne yapamıyoruz. Türkçeden başlayalım. Başım ağrıyor. Doğru yazdım inşallah.
Doğru hocam.
Başım ağrıyor. Şimdi Türkçe'de başım ağrıyor çok rahatlıkla yapabiliriz. Ee, o ağrıyor değil mi? Sonra e, başım işte kolum, ayağım falan diyerek kime ait olduğunu söylüyoruz. Sahiplik ekiyle yapıyoruz biz onu. Mantık çok farklı olduğu için tamamıyla Türkçe'yi unutuyoruz. Diyoruz ki evet orada bir baş var, ağrıyor ve bana ait. Ve bunları yukarıdaki cümleye oturtturacağız.
Hı.
Açık özne var mı benim başım diye?
Yok.
Yok.
Yok. Dolayısıyla ne yapabiliyorum? İşte M'den başlıyorum değil mi? Kime ağrı veriyor? Bana veriyor. Olay benim.
Me duele.
Baş bir tane mi?
Hı hı.
Tamam.
İnşallah öyledir. M. O zaman duele. Arkasından da Türkçeyi unutuyoruz dedik. Dolayısıyla sahipliği artık saymıyoruz. La cabeza. Olay bu. Me duele la cabeza. İşte o benim başım ağrıyor vurgusunu yapacaksam o zaman şöyle yapalım.
Ami.
Ami aynı.
Aynen. Benim başım ağrı, ağrı, ağrı diye o vurguyu Türkçe'de yapıyorsam benim başım ağrıyor. O zaman mi me duele la cabeza.
Ne olsun?
Kalbim acısın hocam.
Hemen oralara bağlayıp
Kıyamam ya. <laughs> Ay.
gerçek şey bıraktık.
<laughs>
Hemen şiire, şarkı, türküye bağlayın. Hayır efendim.
Yara.
Sırtım çok ağrıyor.
<laughs> Onu şiirde, şarkıda yaparsınız.
Peki.
Şimdi çok gezmişiz, çok tozmuşuz.
Sırtım çok ağrıyor.
Ayaklarımızın tabanları zonkli. Ayaklarımız ağrıyor diyeceğim. Tamam mı?
Hı hı.
Ayak, ayaklarımız, pardon. Ayaklarımız ağrı, ağrı. Gene Türkçesini unuttuk. Ne yapıyor? Yani gene acı var, ağrı var. Ayaklar var ve biz varız. Doğru mu? Bizim ayaklarımız diye açık özne yok. O yüzden ne yapıyorum? Nereden başlıyorum?
Nos.
Ne diyeceğim?
Bizden. Nos.
Nos. Ayaklar çoğul mu?
Yani.
Hı hı.
Evet.
O yüzden duelen. Ayaklar çoğul olduğu için, biz çoğul olduğumuz için değil. Ayaklar çoğul olduğu için nos duelen los pies.
P S.
Çok ağrıyor, az ağrıyor, fazlasıyla ağrıyor gibi ağrıyı derecelendireceksem, mesela soru üstünden gidelim. Pardon, Türkçe'de niye öyle yaptım? Ee, ne olsun mesela kolun acıyor mu diyelim. Kolun, kolun çok acıyor. Diye soru sorayım. Zaten fiil üzerinden sorduğum için düz cümle yapabilirim, değil mi? Mantık oydu. <clears throat> Şimdi sen kişisine soruyorum, doğru mu?
Hı hı.
Buyurun.
Te.
T.
Duele.
Duele.
Sol çünkü.
Hatta kolların diyelim. Şu hep tekile tekil denk geldi ya. Kolların. Ne yaptıysa artık neyse.
Bir şey taşımıştır. Duele.
Heh, heh. Kollar çoğul olduğu için duelen.
Kollar.
Çoku vermeye çalışacağız şu an.
Hı.
Bu nedir? Umucho.
Los brazos.
Mucho'yu başa koyacağız.
Buraya mı?
Yok, duelen'den sonra.
Sona koy.
Te duelen mucho los brazos.
Cık dedi bana az önce oraya mucho deyince.
Belki yanlıştır, daha bir şey demedim.
Demeden yanlış. Zaten doğruysa sıkıntı olur.
Niye?
Bana yok deyip Berkay'a tamam demek çok ayıp.
Gustar'da mucho'yu nereye koyuyordunuz? Fiilden sonra koymuyor muydunuz? Çok hoşlanıyorum derken me gusta mucho demiyor muydunuz?
Evet.
Evet.
Tabloyu hatırlayın.
Evet.
Ha, tabloyu buraya taşıyayım mı?
Yok da şey e, bu olduğu gibi oluyor o zaman. Kafam mı karıştı benim?
İstiyorsanız taşıyayım bir görün. Evet, buyurun taşıdım.
Evet.
Gustar tablomuz buydu, doğru mu? Açık özneyi vurgu amaçlı kullanıyorduk. Eğer bir olumsuzluk varsa şu M T'yi beraber, hatta şunu silelim, kafa karıştırmasın. M T'yi beraber e, kabul edip, hani tek bir fiilmiş gibi kabul edip olumsuzluğu öne alıyorduk. Eğer bir derecelendirmemiz varsa da hangi derecelendirme olursa olsun gustarın arkasına alıyorduk. Çünkü oradaki yani o tür cümlelerde işte çok hoşlanıyorum, az hoşlanıyorum, fazlasıyla hoşlanıyorum, hiç hoşlanmıyorum falan gibi e, derecelendirme hep gustar'a gidiyordu. Şimdi bunu eğer dolere, şunu sileyim, doler fiiline adapte edersem duele veya duele burada olacak. Doğru mu? Arkasından derecelendirme geliyor. Şimdi burada tekil nesne, çoğul nesne gene geçerli olabilir. Şu fiili siliyorum. Tekil nesne derken işte hani e, kafam, işte sağ kolum, sol bacağım falan gibi bir şeyler varsa tek olanlar. Çoğul işte kollarım, ellerim, ayaklarım falan gibi çoğul. Dişlerim falan, değil mi? Onlar çoğul. Dolayısıyla te duelen e, mucho los brazos. Soru yaparken ama şöyle bir vurgu kayması da yapabilirsiniz. Pardon. Te duelen los brazos mucho.
Hı. Kolların ağrır çok gibi.
Kolların ağrır çok.
Evet.
<laughs> Yani konuşurken o mucho'yu vurgu amaçlı en son alabilirsiniz. Te duelen los brazos mucho. Çok mu ağrıyor?
Gibi bir oynama yapabilirsiniz. Ama düz, düz cümlelerimizi, düz ifadelerimizi kesinlikle ne yapıyorduk? O derecelendirmeyi gustardaki gibi hemen dolerin arkasına koyacağız. Buraya kadar tamam mıyız?
Hı hı.
Peki burada yapamadığım bir şey var. Doler fiili. Doler fiilinden sonra fiil kullanamazsınız.
Hmm.
Yürümek sana ağrı vermez. Koşmak sana ağrı vermez. Ama yürüdüğünden dolayı, koştuğundan dolayı bacakların ağrıyabilir. Şiirde, şarkıda her şey mübah.
Form.
Ona hiç dokunmuyorum bile. Orada her şey yapabilirsiniz. Yani mantık olarak işte unutulmak bana acı veriyor falan. Tabii ki yapabilirsiniz. Ama o normal hayatta olan bir şey. Yani gerçeklikte yeri yok. Tamam. Şiirde, şarkıda tabii ki her türlü karşınıza çıkar. Buraya kadar tamam mıyız?
Hı.
Anlatabildim. Doler fiilini Türkçedeki halini unutuyoruz. Oradaki nesneleri alıp tabloya yerleştiriyoruz. Derecelendirme varsa dolerden sonra, işte olumsuzluk varsa gene öne alabilirsiniz ki ağrımıyor. Ha soruyor belki değil mi? İşte başın mı ağrıyor? Hayır ağrımıyor falan gibi. Olumsuzluk bir ihtimal cevapta olabilir. Dolayısıyla doler fiilimizi aynı gustar gibi kullanacağız. Türkçesini unutacağız. O hani şey var ya matematik formülü. İşte bu var, bu var, bu var. Matematik formülü yerleştir, sonuca gel. Aynı olay bu. Burada da o.